Dur önce merhaba arkadaşlar diyelim.
Söyle.
Merhaba arkadaşlar. Bir, bir merhaba videomuza. Ve bir
Bugün sen arkadaşlarına ne yapacaksın?
e, ama ama beni size görün, tamam mı arkadaşlar?
İzlesinler ve görsünler, tamam.
Tamam.
Bakalım Zeynep bize ne yapacak? Sen arkadaşlarını seviyor musun?
Seviyorum. Elif Sinem gibi yapıyorum.
Çünkü seni seviyorum.
Bu kalpli kalemin ucunu birazcık açayım.
Aç biraz. Şimdi ne yapıyorsun onu açıp?
Böyle ucu çıkıyor ya, bak sana göstereyim ucunu.
Aa, evet evet evet.
Çok uzun olmuş.
Bu da çöp kutusu mu?
Hı? Hı?
O da çöp kutusu mu?
Şimdi çok güzel bir şey olacak.
Tamam bakalım.
Sıra bunda. Siz de biz de gelsene, gelsene.
Şarkı mı söylüyorsun?
Biz de gelsene, gelsene. Hoş. Güzel. Güzel.
Onu da yap yeter.
Tamam.
Merhaba komşu. Hadi içeri gel.
Tamam. Dur şimdi.
Bugün yeni okulumu ziyarete gideceğim. Sen okula gidiyor musun?
Tamam.
Ben yeni okulumun nasıl olduğunu görmeye gideceğim. Sen de benimle gelir misin? Biraz heyecanlıyım da bugün.
Şurada birazcık buna gelsin.
Ama sen çok renk kullanıyorsun ama.
Hı hı.
Evet.
Çok olsun diye kullanıyorum.
Yani
Ya.
Hı hı. Önce hangisinden baş
Arkadaşların da bunu öğrensin mi?
öğrendim. Hem
Önce bunu konuşalım.
arkadaşlarım görsün de öğrensin.
Evet.
Önce bundan başlıyorum.
Önce bunu konuşalım. Hadi konuşalım. Orada oyun oynayacak.
Tamam.
Sen bu oyunu nereden öğrendin?
Öyle biliyorum oyunu o.
Bak ne kadar büyük oldu.
Evet.
Ay, çöp kutusu düşüyordu asla düştü.
Ben kırmızı küpümü alayım.
Evet.
Ne olmaz.
Şimdi buradan geçin bile pembesi gitsin.
Okulda kitap okuyacağım.
Aa, sen onu nasıl biliyorsun?
Ama bu böyle böyle
O zaman en sevdiğim kaplancık maceracı kaplan kitabını da götürsem iyi olur.
böyle buraya değil mi?
Evet, sen nasıl biliyorsun öyle?
Kapalı yeşil nerede? Bunu kapalı yeşil. O evet.
Kaplancığı da alayım. Çünkü burada bensiz yalnız kalır.
Ay bekle beni.
Ama sen kapağı yeşili oraya koydun, az önce yaptın ya.
Dur nerede bekle nerede onu bulamıyorum.
Bir de davulum. Badabum.
Dur bir bir.
Hazırım.
Ya da böyle hepsini çıkartsın.
Ha, orada.
Merak etme, ben çok güçlüyüm.
Buldun sen.
Ha?
Sen buldun.
Aa, ha, aa. Merhaba troleybüs.
Birazdan bitecek değil mi?
Evet.
Oh, çok
Şimdi diğerini nasıl götüreceksin?
Ay dur. Bunu böyle, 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 böyle.
Bizi okula götürür müsün troleybüs? Gidiyoruz okula, okula, okula.
Tamam.
Ay kalbi kalbi nerede?
Biz de gelsene, gelsene, sen de biz de gelsene. Anne, sence öğretmen Bayan Karakalem nasıl biri?
Bayan Karakalem tatlı, zeki biri ve gitar çalabiliyor.
Ben de müziği severim.
Hmm, ve sana
Aferin. Şimdi videonun sonuna geldik mi?
Geldik.
Şimdi arkadaşına hoşça kal de.
Hoşça kal, videomuza başlamayın.
Bizi getirdiğin için teşekkür ederiz troleybüs.
Bay bay.